Merhaba, günaydın. Sağ olun.
Kravat ya. Aynen öyle. Günaydın. Başkanım günaydın.
Sol tarafta bulunan değerli katılımcılar.
Evet, onun karşı gidiyorlar, bayağı gidiyorlar son 2-3 yıl.
199. Yılında Mehmet dönemleri ve Bursa konu
Bu yıl 20.sini gerçekleştireceğimiz Osman Gazi'yi Anma ve Bursa'nın Fethi programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 20.sini <clears throat> gerçekleştireceğiz. Basın toplantısından sonra birazdan Sultan İbrahim ve 4. Mehmet'le ilgili sempozyum ile onun da açılışını yaparak programın startını vereceğiz. Bu geleneği devam ettirerek Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren padişahlık yapmış, Osmanlı'yı yönetmiş sultanların hem hayatlarını hem Osmanlı İmparatorluğu'ndaki kendi devirlerindeki izlerini ve bu topraklara bıraktıkları değerleri <clears throat> akademisyen gözüyle, tarihçiler gözüyle burada anlatacaklar. İlgilenenlerin kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Yarın sabah 6'da Fetih Duası'nda Ulu Cami'de olacağız. Hem bu güzel toprakları bize vatan yapan 700 yıl önce, bu yıl 699.sunu kutluyoruz. Ama diğer taraftan da 700. yıl kutlamalarının başlangıcı aynı zamanda. Bununla ilgili de hem bu güzel toprakları yurt edinmemize olanak sağlayan başta Osman Gazi, Orhan Gazi olmak üzere o dönem için <clears throat> savaşarak değil, 23 yıllık bir kuşatmayla ve o kuşatmadan sonra burada yaklaşık 1000 yıldır hükümdarlık yapan, buraları yöneten Bizans'a karşı halkı adaletle, <clears throat> sevgiyle, sağduyuyla kendi tebaası haline getirmiş ve birlikte yaşam kültürünü 700 yıl önce oluşturmuş bir Bursa'da hep birlikte fetih şenliklerini yaşayacağız. Cumartesi günü ikinci günümüzde sempozyumumuz sabah 9'dan itibaren devam edecek. Yine ilgilenenlerin bu sempozyumu takip etmesini tavsiye ediyorum. 17.30'da Tophane'de fetih yürüyüşümüz olacak. Orada da ufak bir konuşmadan sonra da Saltanat Kapı önünden başlayıp yine burada sonlandıracağımız hemen yukarıdaki meydanda fetih yürüyüşünü gerçekleştireceğiz.
Bir haftalık aradan sonra 13 Nisan Pazar günü köy düğünü geleneklerimizi, ki bu gelenekler de artık kayboldu. Eskiden köylerde en az 3 gün 4 gün düğün olurdu. Perşembe gecesinden insanlar köylere gelip danışık yapmaya başlar. Herkes köyde gelir, konaklayacak yer olmadığı için de herkes bir kapısını açar, misafir eder ve orada gelenekler yaşardı. Bu sene de Soğukpınar ve Çaybaşı köylerimizde de köy düğünü geleneğini 13 Nisan Pazar günü yaşatacağız. Oraya da bu gelenekleri özleyen, o değerleri yaşamış ve hatırlayanlar için de güzel bir anı olarak kalacağını düşünüyorum ve davet ediyoruz. Yine bir hafta sonra da 27 Nisan Pazar günü Armutköy mahallemizdeki bizim kendi pistimizde de Rahvan Atları Koşusu, bu da geleneksel hale gelmiş ve yine ilgilenenler için de çok güzel bir günün geçtiği ve Rahvan atlarının yarışlarının olduğu bir organizasyon. Orada da sizleri bekleriz. Son olarak da 4 Mayıs Pazar günü Tarihi Kent Koşusu Halk Maratonu. Bu da Pınarbaşı'ndan saat 10'da başlayacak. Saat 12'de Pınarbaşı'nda sonlanarak ödül töreniyle buraya çeşitli ülkelerden, ülkemizin de çeşitli illerinden birçok katılımcıyla da halk koşusunu yaparak Osman Gazi Anma ve Fetih Şenliklerini sonlandıracağız. Tabii burada bu yıl 699.sü, ancak önümüzdeki yıl 700.sünü kutlayacağız. Bunu daha ulusal ve uluslararası boyuta getirmek istiyoruz. Osmanlı'nın fethi 1326'dan sonra burada hem yönetim tarzı açısından hem şehri bir kurşun, o zaman kurşun yok, bir tane savaş yapmadan fethedilmiş olması ve fethedildikten sonra adaletin, insanların kendi arzusuyla birlikte yaşam isteğinin, isteyenlerin terk etmesine izin verilmesi ama diğer burada kalıp da yaşamak isteyenlerle birlikte bir yaşam sürmesi açısından da 700. yıl çok önemli diye düşünüyoruz. Bunu da büyük bir şölen haline getirerek bu toprakların yurt edinilmesini ulusal ve uluslararası arenada da tanıtmak istiyoruz. Şimdiden emeğe geçenlere, katkısı bulunanlara, yurt dışından gelen, diğer illerden gelen akademisyenlere, belediye başkanlarına, meclis üyelerine ve tabii ki de burada bu organizasyonda emeği geçen emekçi kardeşlerimize, belediye personelimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Osman Gazi Anma ve Bursa'nın Fetih Şenliklerine hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. 20. Osman Gazi'yi Anma ve Bursa'nın Fetih Günü etkinlikleri kapsamında 20.si gerçekleştirilen Osmanlı Sultanları ve Bursa temalı sempozyum bugünden itibaren başlıyor ve yarın öğlene kadar devam edecek. Toplam 10 oturumumuz var bu sempozyumda. Hepsi alanın uzmanı, akademisyenlerden oluşan bir ekiple bu sempozyumu hazırladık. Öncelikle onlara, yani kıymetli hocalarıma ve değerli meslektaşlarıma bu sempozyuma teşrif ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Ama esas büyük teşekkürü başkanımıza ve belediyede bu sempozyumun hazırlanması için emek sarf eden Kültür Müdürlüğümüze etmek istiyorum. Çünkü Profesör Doktor Yusuf Oğuzoğlu Hoca'nın mirasıdır bu toplantılar bize. 20.sini yapıyoruz dediğim gibi. Ve bunun devam etmesini sağladıkları, herhangi bir kesintiye uğratmadıkları için ne kadar teşekkür etsem onlara az. Mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum bu toplantıyı devam ettirebildiğimiz için. Ve geçen yıl aramızdan ayrılan Profesör Doktor Yusuf Oğuzoğlu hocamızı da burada rahmetle anmak istiyorum. Birazdan açılış oturumumuzla sempozyuma başlayacağız ve yarın öğlene kadar toplantımız devam edecek. İlgilileri Osman Gazi ve Orhan Gazi salonlarında eş zamanlı olarak devam edecek olan oturumlara bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanım, kıymetli konuklar, Bursalı hemşerilerimiz, şehrimize başka illerden gelmiş sempozyum için katılan tüm hocalarımız, araştırmacılarımız, güzel Bursa'mıza öncelikle hoş geldiniz, sefa verdiniz. Bu etkinlik yıllardır Osmangazi Belediyesi tarafından sürdürülüyor. Erkan Başkanımız da sağ olsun aynı etkinliği devam ettiriyor. Bursa'mızın tarihinin aydınlanması anlamında gerek İlk Osmanlı, 6 Osmanlı padişahının burada medfun olması ve sonrasında da bu süreçte diğer padişahların da Bursa'da çeşitli faaliyetlerde bulunması ya da bulunmasa dahi dolaylı tesiri olması anlamında tüm Osmanlı padişahlarını kronolojik olarak ele alan bu etkinlik bizim için de son derece kıymetli. Bursa Uludağ Üniversitesi olarak da biz de bu sempozyumları her yıl bizzat destek veriyoruz. Bu programın şu anki mihmandarlığını yapan Doçent Doktor İsmail Yaşayanlar hocamız da bizim üniversitemizden tarih bölümünden mezun. Kendisinin bu konudaki çabalarını merhum Profesör Doktor Yusuf Oğuzoğlu'ndan sonra takdirle karşılıyoruz. Bu seneki tema Sultan İbrahim ve 4. Mehmet üzerine olacak. Gerçekten uzunca bir süreç. Bu süreç içerisinde çok sayıda Osmanlı tarihini ilgilendiren önemli meseleler var. Umuyorum ki bu meselelerin her birisi bugünkü ve yarınki devam edecek etkinlik içerisinde biz detaylıca anlatılacak hocalarımız tarafından, araştırmacılarımız tarafından değerlendirecektir. Ben bu organizasyonun düzenlenmesinde öncelikle belediye başkanımıza, Erkan Başkanımıza, tüm ekibine, bu etkinliğe dışarıdan gelen ve konuşmacı olarak katılan tüm araştırmacılarımıza ve yurt dışından gelen misafirlerimize, aynı zamanda burada bulunan tüm Bursalı hemşehrilerimize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Birlikte 2 gün boyunca bu sempozyumda yine Osmanlı sultanlarını hep birlikte inceleyeceğiz. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin kurucu başkenti Bursa'da Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen akademisyenlere, araştırmacılarla bir arada olmak, geçen sene de olmuştuk, bizim için büyük bir mutluluk. Bugün Bursa'nın fethinin 699. yılını kutluyoruz. Önümüzdeki senede 700. yıl kutlamalarında bir başlangıcı olarak kabul ediyoruz. 623 yıllık bir devlet geleneğini, kent kültürünü, saray yaşamını ve mimarisini, geçmişten gelen değerlerimizi Cumhuriyet değerleriyle harmanlayarak geleceğe taşımayı amaçladığımız bu sempozyumun Bursa'nın ve Osmanlı'nın mirasını anlamamız ve gelecek kuşaklara aktarabilmemiz açısından son derece kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sultan İbrahim, Sultan 4. Mehmet dönemleri ve Bursa başlığı altında tarihi derinlikleri olan bir mirası incelemek ve bu mirasın günümüze ve geleceğe nasıl bir ışık tutabileceğini tartışmak hepimiz için eşsiz bir fırsat. Bu sempozyumun tarihimize hem akademik anlamda hem de kültürel açıdan çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum.
Bursa sadece Osmanlı Devleti'nin kurucu başkenti olmakla kalmayıp tarihte ilk şehir planlarının yapıldığı kenttir aslında. Milattan önce 200'lü yıllarda Kartaca Kralı Hannibal'ın tasarladığı bir kenttir Bursa. Bu topraklar tarih boyunca pek çok medeniyetin izlerini taşıyan çok kültürlü bir merkezi, çok kültürlü bir beşiktir. Osmanlı'nın ilk camisi olarak kabul edilen ve 1326 yılında inşa edilen Alaaddin Bey Camisi, Ulu Cami, Orhan Camii, Yeşil Cami ve Hüdavendigar Camii tarihi hanları, hamamlarıyla tam bir açık hava müzesidir. 2 gün sürecek sempozyum sonucunda burada elde edilecek verilerin kent belleğine kazandırılmasına ve gelecek nesillere aktarılmasına verdiğiniz destekten dolayı başta Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı İsmail Yaşayanlar olmak üzere Ankara, Çanakkale, Sinop, Tokat, İstanbul, Aksaray, Burdur, Düzce, İzmir, Edirne, Eskişehir ve Bursa'dan katılan bütün akademisyen ve araştırmacılara bir kez daha teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bu buluşma tarihsel bilincin gelişmesi, pekişmesi ve kültürel değerlerin korunması açısından çok önemli bir buluşma olacak diyorum. Herkese tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evrini değiştirecek bir sürece girildi. Köprülüler dönemi yaşandı. Bu sempozyum içerisinde değerlendirilecek. Hoş geldiniz diyorum. Üniversitemiz bu etkinlikleri sürdürdüğü için şükranlarımızı. Bunlardan birincisi Profesör Doktor Mehmet İpşir, tarihçileri yetiştiren bir yerden buraya gelmiş olması sebebiyle bu etkinlik.
Çok değerli katılım, özellikle de Bursa'nın devam eden geleneksel bir bunun örneği vardır. Dolayısıyla buna ön ayak belediyesi başkanlarımızı gerçekten kutlamak lazım. İnşallah bu sonuna kadar bulmuşlardır. Dediğim gibi hepsinin de olumlu, bunu özellikle Batılıların da çok vurguladığı bir husustur. Bir cihan devleti olaraktan çok uzun ömürlü, yani ümera dediğimiz yönetici kadronun çok hizmetler ifa ettiğini biliyoruz. Bu hizmetlerden bahsediyor. İktidarı biz yönetelim duygusun savaştır. Bunlardan bir tanesi 1570